Yani benim söylemek istediğim çok şey var aslında. Ama tabii bize sosyal sorumluluk anlayışı olan idarecilerin bu soruyu sormasını ister ve onların bizi davet etmesini temenni ederim. İsmim Uğur, soyadım Bakırcı. Şile'de oturmaktayım. Tenis antrenörüyüm. Tenis antrenörlüğünü aşağı yukarı on on iki senedir yapıyorum. Şile'de e, mentörlük yapıyordum daha öncesinde. Şimdi resmi olarak e, federasyonun tenis antrenörüyüm. Hikayesi çocuklu yaşlarımda oturduğumuz sitede bir kortumuz bir de futbol sahamız vardı. Bütün arkadaşlarım futbol sahasında futbol oynamayı tercih ederken ben oradaki abilerle işte toplarını ellemeyi diyeyim, raketlerini tutmayı, onlarla bir iki vuruş yapmayı, bu böyle benim aklımda kalmıştı. Küçüklükte işte Ahmet amca diye bir sevdiğimiz bir büyüğümüz vardı, abimiz. Onunla beraber birkaç şeyler, antrenmanlar, topa vurmalar, uygulamalar yaparak başlamıştım. Sonra ara verdim. Tekrar bir süre sonra yine oynamaya başladım. Modern tekniklere de aşağı yukarı sekiz on sene önce kendimce geçmeye çalıştım. Şile'de oyuncularımla, oyuncularımın ebeveynleriyle bir kulüp, bir oluşum olduk. İlgi çok fazla, çok güzel ilgi var tenise. Sağ olsunlar veliler de bize de güveniyorlar, şey yapıyorlar. Orada tabii ki biz bir yapılanma içinde olduğumuz için bizim bir kullandığımız belediyenin kortları var. Bununla ilgili de çalışmalarımız var. Belediye Başkanımız Özgür Kabadayı'ya da teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanlarını, bu imkanları sağladığı için. Bu alanda tam olarak yetiştirmek diyemeyiz. Çünkü kulüpleşme aşaması olduktan sonra yetişme olur ama aşağı yukarı sekiz yüz ila bin arasında oyuncuya temas etmişimdir yani. Evet, belediye adına da biraz geçmişte bir e, hizmetimiz oldu. Şimdi de aşağı yukarı bir yüz elli iki yüze yakın bir öğrenci portföyümüz var yani. Benim fikrim e, bireylerin, gerek hobi sporcularının, gerekse sporcu adaylarının iki tane raket, bir tane topla Başlamaları mümkündür. Bunun tabii ki alt derecede olan raketler, daha pro raketler var. Alt seviyedeki raketlerle başlarlarsa, kendilerini iyi hissederlerse bu sporda ileriki zamanlarında antrenör eşliğinde, daha iyi ekipman eşliğinde devam edebilirler. Çok küçük bütçelere bu sporu yapabilirler. Şile'de sporcu yetişmemesinin bir imkanı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü burada en uzak ev beş dakika yürüme yakınlıkta. Aşama olarak baktığımız zaman profesyonel bir çalışma olursa iyi yerlere gelecek. Biz profesyonel bir çalışma için birkaç tane dosya hazırladık. Belediye başkanına sunduk. Hep beraber güzel bir proje yaparak iyi yerlere getireceğimize eminim. Yani en azından bir adım atıyoruz diyelim. Tenisin başlangıç seviyesi, yani tenise başlarken iki raket, bir tane topunuz olduğu zaman böyle ilerlersiniz. Ama e, modern teknikler daha hızlı öğrenim isterseniz bir hocayla, geçmişte de tenis oynamış, tenis e, tecrübesi olan bir hocayla da devam ederseniz daha hızlı ilerlersiniz. Kademe sınır yok. Biliyorsunuz dünyanın en büyük oyuncularının hala e, antrenörleri mevcut. Hatta, hatta onlar antrenörlerini e, kendilerinin mücadele ettiği ve bıraktığı e, oyunculardan tercih ediyorlar. Yani tenis sporunda hep böyle bir e, antrene olmak lazım. Hatta bütün sporlarda hep bir hocanın eşliğinde beraber gitmeniz lazım. Bunun için aşamalar hep aşağıdan yukarı vardır ama hep bir tık üstü vardır. Şöyle, e, tenis sporunda, e, gerçi bütün sporlarda e, şey var, şöyle e, bir durum var. Bir kere denge olması lazım sporcuda. Reaksiyon olması lazım. Tabii reaksiyonun hızları var, e, çeşitleri var. Kimisi daha iyi reaksiyon veya daha hızlı reaksiyon, daha yavaş reaksiyon. Bunlar zamanla gelişecek çalışmalar. Ondan sonra bu sporlarda ritim var. Her sporun ritmi farklıdır. E, oryantasyon becerisinin artması lazım. Farklılık çalışmaları yapması lazım. Yani bunu bir bütünsel olarak ele alıp e, uzun vadeli bir şey söyleyebiliriz. Yani bugün hiçbir antrenör bir öğrenciye ben seni milli veyahut da bir e, sporcu adayına ben seni şuralara getireceğim diyemez. Bu zamanla kişinin kendi becerisiyle, antrenörün antrene etmesiyle gelişecek bir olaydır. Şimdi onunla ilgili de şöyle bir önümüzde çok güzel bir örnek var. Hani Şöyle bir şey, Federer'in hayatını herkes biliyordur aşağı yukarı. on dört veya on beş yalan şey olmasın yani birazcık e, eksik veyahut da fazla bir şeyler eklemiş olabilirim. Unuttum konuyu tam anlamıyla anlatamayabilirim ama şöyle on dört on beş yaşında hem futbol hem de tenis oynuyor. İkisinde de çok başarılı. Yalnız bir karar vermek zorunda bir aşamaya geldiği zaman. Ya on dört yaşlarında ya on beş yaşlarında bir karar veriyor. Hep birine bağımlı bir spor yapacağıma kendi kararlarımı verdiğim bireysel sporu tercih edeyim diyor. Ben bu yolda ilerleyeyim diyor. Hatta Federer için bazı antrenörler onun çok büyük bir sporcu olmayabilir e, kanısına varıyorlar. Ama tabii ki modern tekniğin üstüne modern bir taktik katıyor. Ve e, taktiğin teknikten çok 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 önde olduğunu gösteriyor bunu. Ben en azından öyle algılıyorum. E, tabii ki o da bu sonuçla Majesteleri lakabı alıyor. Bir de şeyin hikayesi var, anlatmamı isterseniz. E, Venus Williams, Serena Williams kardeşlerin hikayesi var. Kısadan anlatayım. Yine eksik veya fazla bir bilgi olabilir ama hafif şaşmalarla. bin dokuz yüz yetmiş veya seksen senelerinde Venus Williams'la Serena Williams'ın babaları televizyonu izlerken bir final maçına rastlıyor ve final maçında bir tane sporcunun kırk bin dolar kazandığını görüyor. Ve diyor ki ben diyor bir senede kazanamadığımı bu ödülü e, bir turnuvada kazandı diyor oyuncu diyor. Benim diyor çocuklarımı ben tenisçi yapacağım diyor. Ve çocukları dünyada yokken bunu söylüyor. Sonra çocukları dünyaya geliyor. Bu dünyaya geldiği ilk beş sene zarfında bütün kulüplere gidip büyük bir araştırma yapıyor. yetmiş sekiz sayfalık bir çalışma programı düzenliyor çocuklarına ve hatta bu kendisi tabii ki ırkçılık şeyine maruz kalıyor. Bu şeyde de birazcık şiddet falan uyguluyorlar. Hatta bir gün çocuklarına soruyorlar, neden baba herkes bize bakıyor böyle dikkatli? Çünkü siz çok iyisiniz, çok tatlısınız, ilgi çekiyorsunuz diyor. Hatta böyle bir şey var. Hatta parmakları falan kırılıyor, dövüyorlar, hakarete uğruyorlar. Ama en sonunda ilk e, şeyini, Wimbledon'ı kazanıp ağlayarak dans ediyor. O şeyi herkes, e, ritüeli herkes, spor, tenis sporunu sevenler hatırlamıştır. Dans ederek ağlayan bir ebeveyn görüyorlar. Böyle de kısa bir e, hikayesi var tenis sporunun. Yani benim önce ilk söyleyeceğim şey, e, biz bir sevgi zinciri oluşturmamız lazım. Önce rakibimizi rakip olarak değil de bir Eğlenceli bir iş yaptığımızı ve bu işten nasıl keyif alabilirimizi düşünmemiz gerekiyor. Artı insanların birbirine karşı daha saygılı, daha seviyeli olması gerekiyor. Biz bu zincirin içinde mesela ben öğrencilerime şunu söylüyorum. Karşınızdaki antrenman veyahut da maçtaki oyuncunun arkası dönükken kendisine top atmayın. Bu bir saygısızlıktır. Ve topu kibarca atın. Olay buradan başlıyor aslında. Şimdi biliyorsunuz sporda şiddet eylemlerden daha çok konuşuluyor. Yani sporun verdiği güzelliklerden daha çok konuşuluyor. Hatta daha çok yer tutuyor medyada. Biz bunların önüne geçmemiz lazım antrenörler olarak. Çocukların en büyük başarısı maçı kazanması değil, saygıyı ve sevgiyi kazanmasıdır diye eklemek istiyorum bütün spor severlere.